Yedinci bölümden herkese merhaba arkadaşlar. Önceki bölümde en son Helena Rosenthal'ı dağdan kurtar-, kurtarmışlardı. Dağ yıkılıyordu. Ee, ve sadece onu kurtarabilmişlerdi. Ben dağın içinde mahsur kaldım. Hatta en son asansör boşluğuna kadar düşmüştüm. Şimdi devam ediyoruz kaldığımız yerden. Doğa kanunları ha.
Nomad, duyuyor musun?
Duyuyorum Akbaba dört. Hala buradayım.
Mağara çıkışı az önce çöktü ama giysiden ve görüntü bağlantıdan hala sinyal alıyorum. Başka bir çıkış yolu görüyor musun?
Olumsuz Akbaba. Sadece bir giriş görüyorum.
Olduğun yerde kal. Seni oradan çıkarmak için destek yollayacağız.
Bu saatler sürebilir. O mağaradan çıkmanın bir yolunu bulacağım.
Karar senin Nomad. Yerinde olsam taşıyabileceğim bütün cephaneyi alırdım. Orada neyle karşılaşırsın bilinmez.
Hmm, tavsiyene uyuyorum. Elimdeki silahlar gayet iyi. Olabilir. Hmm. Nasıl generalle dövüştüğüm alandı. Adam öldü, adamcağız. Acaba ağır makinalı yerine F'ye yetmiş bir mi alsam diye düşündüm de. Ama şimdi ileride karşımıza uzaylılar falan çıkar. Hiç gerek yok. Ha. Hop hop hop. Dikkatli. Nasıl bir şey böyle ya?
Nomad, görüntü bağlantısını kaybediyoruz. Beni duy... Nomad!
Akbaba bağlantı kesiliyor. Beni duyuyor musun? Tamam. Akbaba orada mısın?
Bunlar cam mı? Buz mu?
Sinyali yükseltmeye çalışıyorum. Bunu görebilirsiniz umarım.
Harika. Bu da neyin nesi?
Size ne gördüğümü söyleyeyim. Tünel gibi bir yerdeyim. Bir mağarada. Kristalize kayaya benziyor ama inşa edilmiş gibi. Böyle bir şey hiç görmedim. Karanlık ve soğuk. Çok soğuk. Duvarlar tıpkı dış kabuk gibi. Düzgün yapılı değil. Sanki organik gibi görünüyor. Umarım bunu görebiliyorsunuzdur.
Burası neyin girişi ya? Hop. Kapı açıldı. Uydu bağlantısı yok. Nereye gidiyorum acaba? İleride ne var? Yol devam ediyor. Oo. Bunlar o gördüğüm uzaylılar değil mi?
Bir şey kıpırdıyor. Siktir. Prophet'ı yakalayan şeylerin aynısı.
Evet. <clears throat> Ne yapıyor bu? Enerji mi alıyor? Ne oluyor be? Hey. Ne oluyor?
Ne oluyor? Yer çekimi kayboldu. Dengemi sağlamak için iticileri kullanıyorum. Alışmam biraz zaman alacak.
Alışmam biraz zaman alacak. Biraz başınızı döndüreyim sizin. En son şuraya doğru gidiyorduk. Hız modunu kullansam daha iyi. Oo. Oo, uzaylı.
Siktir, bu da neydi?
Uzaylı. Hey dostum, bekle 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 bekle.
Kritik seviyede.
Nereye gitti bu?
Sanki beni geriye iten bir akım var. Akıma karşı hareket edeceğim.
Evet. Akıma karşı hareket edelim. Aha. Oo, gördüm gördüm.
Burada yalnız değilim.
Gördüm. Kesinlikle yalnız değilim. Nereye girdiğini de gördüm ama kaçtı gitti. Buraya girdi.
Şu anda öyle bir başım döndü ki hani neredeyim? Atmosfer ne? Nereden gidiyordum? Ben az önce buradan mı geldim? Ne oldu? Akıntı buraya doğru geldiğine göre şurası olmalı. Buradan geçtiğimi sanmıyorum. Oyunun en zor kısmı burası arkadaşlar. Aha.
Enerji kritik seviyede.
Oh. Ne oluyor be?
Bir şey gelip bana çarptı.
Lanet. Öldüremedim ya da. Oy. Buradan mı çıktı o? Akımın olduğu yer burası.
Enerji kritik seviyede. Maksimum zırh.
Gittikçe buzullar artmaya başladı. Hey hey hey. İnşallah doğru yerden gidiyorumdur. Kafam o kadar allak bullak oldu ki.
Maksimum hız.
Hızlanayım biraz. Evet, doğru yerdeyim. Akım buraya doğru gidiyor.
Bu tanıdık yer. Sanırım burası girdiğim yer.
Hadi ya. Bana niye tanıdık gelmedi? Tamam. Giriş yeri gibi bir şey olmalı. Aha. Aha.
Enerji kritik seviyede.
Evet. Girdiğim yer. Şu üste girebileceğim bir yer var mı ya? Parçalanmış bir yer. Göremiyorum.
Maksimum zırh. Maksimum hız.
İlerle, ilerle. Ops.
Enerji kritik seviyede.
Burası az önce girdiğim yer. Kapı açılmıyor. Demek ki başka bir yerden gireceğiz.
Maksimum hız.
Buraları hep unutmuşum işte. Buradan giriş yok. O belli.
Enerji kritik seviyede.
Burası az önce geldiğim yer. Acaba az önce dönmediğim bir yer vardı. Orası olabilir mi? Şu karşısı. Belki de orasıydı.
Maksimum zırh.
Değil. Geride dönmek istemiyorum. Akıntının yönü burası.
Maksimum hız.
Çıkış o zaman buralarda bir yerlerde. Burası değil. Burası da geldiğim yer.
Enerji kritik seviyede. Maksimum zırh.
Tamamen karanlığın ortasındayım. Sandığımdan uzun sürebilir. Giremiyorum.
Maksimum hız. Maksimum zırh.
Buradayken ne oluyor ya? Üstte ne var?
Maksimum hız.
Hiçbir şey.
Maksimum zırh.
Giriş gibi bir yer göremiyorum hiçbir yerde. Akıntı sabit.
Maksimum hız.
Sadece geldiğim yerde var bir boşluk. Şu aşağıda.
Maksimum zırh.
Öyle tuhaf bir bölüm ki.
Maksimum hız.
Tekrar içeriye girsem iyi olacak. Şuradan da akıntı geliyor. Az önce uzaylıyı ben burada gördüm. Ha. Umarım geldiğim yere geri dönmüyorumdur.
Enerji kritik seviyede.
Burası kapalı. Bura ne?
İçeri girmeme izin vermiyor. Giremiyorum.
Maksimum zırh.
Ekranımı da buzla kapladı. Her yer kapalı. Aha.
Lanet olsun. Akım daha da güçlendi. Bunu bu makineler yapıyor olmalı. Gücü kesmeyi deneyeceğim.
Hadi. İşe yarıyor.
İşe yarıyor gibi.
Hmm, bu ana kol. Burayı patlatamam.
Maksimum hız.
Hops.
Maksimum zırh. Maksimum hız.
Ani hareketler yapmayın. Tırsıyorum. Uzaylılarla akraba sayılırım. Ama tırsıyorum. Akım aşağı doğru gidiyor.
Maksimum zırh.
Yukarı mı gitsem aşağı mı gitsem? Karar veremiyorum.
Maksimum hız.
Aşağıdaki yol nereye gidiyor?
Enerji kritik seviyede.
Aha, bir giriş. What? Oh! Siktir. Bu ne lan? Nasıl bir surat bu böyle? Tiksindim lan senden. Bu ne? Bana şamar atıp gitti ya. Artist. Gel lan buraya. Neredesin?
Bu her neydiyse artık geberdi.
Enerji kritik seviyede.
Nasıl bir tipin var lan senin böyle? Yeşilimsi mavimsi. Ee, jel gibisi omurgasız balıkımsı. Ne lan bu böyle?
Maksimum
Geldiğim yer neresiydi?
Maksimum zırh.
Burasıydı.
Maksimum hız.